Arkadaşlar haydi artık saflar dizilsin. Uzak yakın ufuklardan koşup gelerek, belde çelik kılıç, içte çelikten yürek, taşıyanlar saflardaki yerini bilsin. Bir çığ gibi yürüyelim gözler ileride. Keder, elem her ne varsa geride kalsın. Tehlikeler duman gibi tüterken yerde, arkadaki her düşünce sönüp ufalsın. Kahramanlar yürür gider ölüme karşı, bir sevgili gibi basar onu bağrına. Bak uzaktan çalınıyor bir zafer marşı. Yürüyelim şu doğmakta olan yarına. Sen ne kadar güzel şeysin ey şanlı ölüm. Bizim bütün talihimiz sende saklıdır. Ey dünyada her yiğide nişanlı ölüm. Zevki sende arayanlar elbet haklıdır. Köprüköy'den Plevne'den gelen ses nedir? Çanakkale şehitleri dirildiler mi? Çocuklarda yeni doğan bu heves nedir? Kocamışlar bir sır için gençlik diler mi? Saflarımız seyrelse de yine ileri, düşenlerin kanlarından doğar bir şafak. Haydi sarsın yeri göğü cenk türküleri, kanımız da burada yarın güller açacak.